Hoş geldin.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş buldum Panda. Ay pardon Taha. <laughs> Yanlış.
Dur kız karıştırma.
Yalnız Taha bizim kedimiz oluyor. Değil mi Taha?
Ya çok tatlı.
Aha bir sor bakayım adı neymiş? Kimmiş? Konuş bakayım sen.
Taha nasılsın?
İyidir.
Utandı.
Nerede yaşıyorsun Taha?
Ankara.
Utandı.
Ya yakınız.
Abi 5 dakika ben bir mikrofonumu kapat.
Aç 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 mikrofonunu aç.
Ama kapatma, çok tatlı konuşuyorsun Taha.
Hayır hayır. Taha mikrofonu açar mısın abicim?
Ay.
Ne bir saniye. Taha çok tatlı konuşuyorsun. Sesinden bizi mahrum etme.
Bak ablan da istiyor. Ablan demeyeyim de hatta seni tanımak isteyen arkadaş da istiyor. İlk tanıştığımız günden beri diyor ki şu Taha ile
Geldim abla.
hoş geldin.
Taha hoş geldin.
Gezdireyim mi seni?
Taha'cığım tanış bakalım kimmiş bu arkadaş? Bak seni tanıştığımızdan beri seni tanımak istiyor. Bana diyor ki Fatma ablamla ikimize. Taha ile tanıştırın beni, çok tatlı birine benziyor. Sesini duymak istiyorum.
Evet ben çok tanışmak istiyorum seninle Taha.
Tamam.
Ama sen niye böyle konuşmuyorsun Taha'cığım?
Nasıl?
Niye utandın?
Niye utanıyorsun?
Utanmıyorum. Kuzenim güldürüyor gidiyorum onu dövüyorum.
Ya sen kuzenini mi dövüyorsun?
Evet.
Niye diyorum?
Çünkü hak ediyor.
Ama yazık değil mi ona?
En sevdiğim sert erkek.
Oy. Taha. Duydun mu Taha?
Ne?
Duydun mu ne diyor bak seninle tanışmak için.
Ne dedi ki?
Sen söylesene kız.
En sevdiğim sert erkek kuzenini dövüyormuş ya.
Duydun mu?
Evet.
Ya ama sen böyle Taha susarsan olmaz ki.
Taha sen kaç yaşındasın?
Abi
Al işte yine gitti ya. <laughs> Yine gitti. <laughs> Ya bu çocuk.
Utandı benden ya.
Kuzenini dövmeye gitmiştir o.
Taha sesini açar mısın? Taha?
Bak görüyorsun değil mi? Bizi dinlemiyor. Başkasını dinliyor. Hemen sesini açıyor.
Ya.
Olur. Hayır.
Taha bak sana soru sordu ama.
Taha sen kaç yaşındasın?
12. 13'üme girdim sayılır.
Ya ben de 12 yaşındayım. Aynı yaştayız ama sen benden herhalde bir yaş büyüksün.
Evet.
Taha sen çok konuşuyordun. Ne oldu? Bir sustun. Konuşmuyorsun. E bir konuş abicim. Utanma. Yoksa biz varız diye mi konuşmuyorsun?
Ya.
O zaman niye konuşmuyorsun?
Nereden çıkarttın Barış abi?
Hani biz varızdır, utanıyorsundur bizden.
Ya.
O zaman bak hep Lady sana soru soruyor. Sen niye ona sormuyorsun?
Ne bileyim.
Evet.
Soracak bir şey bulamıyor.
Adını sor bari. Adı neymiş bir
Niye?
Yoksa utandın mı?
öğren bakalım. Hadi bak ben sana söyleyeyim sen ona sor tamam mı?
Tamam.
Ha, sor şimdi bir adını sor bakayım neymiş adı? Dur şimdi güzel bir konuşma yapacak. Abicim utanmana gerek yok. Bak burada ben varım, abim var burada. Niye utanıyorsun?
Ben de buradayım.
Bu video
Bak Fatma ablam burada, biz buradayız. Senin arkandayız. Seni bak bir arkadaşla tanıştırıyoruz. Onunla oyunlar oynarsın, sohbet edersin. Arkadaşlık kurarsın.
Evet.
Taha çok güzel oyun oynuyor.
Ya bana da öğretir o zaman. Ben de bayağıdır oynamıyordum.
Bak utanma.
Taha öğretirsin değil mi oyunu?
olur.
Bak utanmana gerektirecek bir şey yok abicim.
Olur.
Rahat ol. Şimdi sor bakayım o lady'ye. Sen nerede yaşıyorsun de. Sor bakayım. Hadi Taha. Utanma abicim utanma rahat ol.
Kız bari sen konuş. Taha utandı. Sen konuştursana Taha'yı. O konuşmayacak. Beni de dinlemiyor.
Hı. Taha Burcu ne?
Burç mu?
Hı hı.
Akrep.
Akrep, ay en sevdiğim. Yani senin sesin çok güzelmiş Taha. Ben bu kadar güzel sesli bir insan duymamıştım.
Hmm.
E ama Taha insan bir teşekkür eder abicim. Olur mu öyle?
Teşekkür ederim. Yok.
Hep erkek misin?
Hı hı.
E kızlarla niye konuşmuyorsun?
Hepsi tipsiz.
Ha, hepsi erkek. Ha.
Hayır.
Heh.
Kız var ama hepsi tipsiz.
<laughs> Hepsi tipsiz diyor.
Hepsi tipsiz diyor. <laughs> Sor bakayım o zaman Lady'ye. Sen de tipsiz misin de güzel misin de bir sor bakayım.
Belki ona göre arkadaş olacak.
Bak burada hani sınıfındaki kızlar hakkında konuşuyorsun da buradayken niye konuşmuyorsun? Utanıyor burada utanıyor. <laughs> Ama Taha böyle olmaz. Konuşman lazım. Biraz konuşkan ol.
Ama utanıyorum.
Tamam mı abicim? Bak yanında biz varız. Yabancı birisi yok burada.
Ama olsun yine de ben utanıyorum.
Bak kız senin için kaç gündür benim başımın etini yiyor burada. Mesaj atıyor sürekli bana.
Bence bu konuları kapatalım da Taha'nın nasıl oyun oynadığını sorun ona.
Evet.
Lady sor bakalım nasıl oyun oynuyor.
Değil mi Taha?
Oyundan konuşalım biraz.
Taha sen nasıl oyun oynuyorsun?
İyi oynuyorum.
Taha şu şeyi anlatsana hani pompalıyla sıkan adama yumruk atmıştın ya öldürmüştün onu anlatsana.
Ha.
Anlatsana onu çok güzeldi.
Ha, Taha sen bana istek atmışsın, dur kabul edip.
Anlatamam.
Vay Taha utanıyor bir de istek atıyor. Vay üç elçi vay.
<laughs>
Ya gülüş.
Çok iyi.
Söyle senden öğrendim Barış abi de.
<laughs>
Taha senden bir şey isteyebilir miyim?
Ney?
Şimdi ben sana popülerlik olarak araba atsam sen taksi lazımdır abi der misin?
Olur.
Kahretsin, yanlış tuşa bastım. Heyecan yaptım Taha. Ah.
Taksim'de taksi lazımdır abi.
<laughs> Tatlı ya. Var ya yanında olacaksın.